Mahur açar mısın şu kapıyı? Mahur. Lütfen kapıyı aç. Mahur. Özür dilerim. Hadi kızım aç şu kapıyı da konuşalım. Mahur aç şunu yoksa kıracağım artık. Aç şunu. Lütfen. Ne var baba, ne oldu? Kızım. Ahurum. Canımın içi. Bunu da yaptın yani sonunda öyle mi? Ya bir anda nevrim döndü. Ama yani sen de öyle bir soru bana nasıl sorabilirsin? Hayal görüyorsun deseydin, yanılıyorsun deseydin, saçmalıyorsun deseydin. Ama sen vurmayı tercih ettin. Tamam. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Ama sen de çok ileri gittin, kabul et. <laughs> Gitmedim baba. Sormam gereken bir soru vardı, onu sordum sadece. Yahu adam kaza yaptı. Anlattım sana. Sonra da cesedi bulunamadı. Bu kadar. Ozan çık ortaya! Gel buraya gel. Gel buraya gel. Yöbertirdim seni. Yürü. Yürü. Bırak beni dur. Yürü. Bırak. Bak. Ne oluyor lan orada? Ne bileyim. Savaş beni öldürür. Beyler yardım edin adamı. Bırak adamı. Beyler sessizlik bir şey yok. Hadi çekil. Bırak ulan adamı. Ben! Çekil lanım çekil. Elinde kalın lan şimdi. Çekil! Çekil. Bırak. Bırak. Lan bıraksana. Ozan! Taksi. Taksi. Taksi! Taksi! Alo. Maraşlı neredesin? Gelip beni alır mısın? Az işim var. Ne işin var? Az işim var dedim. Ya tamam da benden daha önemli ne işin olabilir ki senin? Az işim var işte geleceğim dedim. Siz neredesiniz ki? Evdeyim. Bayan ben sana bir yere çıkma beni bekledemedin mi? Evet dedin ben de seni dinlemedim. Bana çocukmuşum gibi davranmaktan vazgeçer misin artık? Farkın <laughs> var sanki. Ahavle ve la kuvvete ya. Ne Hayırdır yolculuk nereye? Bu evden uzağa abi. Mümkünse çok uzağa. Konuşmak ister misin? Hayır. Bilmeni isterim ki kaçtığın şey her neyse o da seninle gelecek. Kaçtığım bir şey yok benim. Kaçtığım bir şey var. Gözlerindeki korkuyu görebiliyorum. Seni kimin üzdüğünü abine anlatmayacak mısın? Babamla tartıştık. Tokat attı bana. Baban tokat attı. Şanslıymışsın. <laughs> Beni alev alev yanan bir arabada bıraktığını düşürürsek çok da kötü sayılmaz. Abi her şeyle dalga geçmek zorunda mısın gerçekten? Dalga geçmiyorum ki. Trajik olanın altını çiziyorum. Her neyse. oh